Sevgili arkadaşlarım, güzel takipçilerim, Videolu Yemek Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kabaklı petibör bisküvili çikolatalı harika bir tatlı yapacağız. Evde kalan kabaklarınızı bu şekilde değerlendirip enfes bir tatlı ortaya çıkarabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum. Buyurun geçelim yapım aşamasına. Öncelikle 500 gram kadar kabaklarım var. Bir su bardağından 2 parmak eksik şekeri ilave ediyorum. Ocağımın altını açıyorum. Çok azıcık su döküyorum üzerine ve kapağını kapatıyorum. Kaynayana kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Yumuşayıncaya kadar kabaklarımı pişiriyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Biraz soğumaya bırakacağım şimdi. Bu sırada petibör bisküvilerimi rondodan geçiriyorum. Toz haline getireceğim. 1,5 paket petibör bisküvi kullandım. Şimdi kabaklarımı ilave ediyorum üzerlerine. Onları da beraber rondodan geçireceğim. Püre haline getireceğim hepsini. Aynı mozaik pasta gibi diyebiliriz. Kabak mozaik diyelim adına. Gayet de yakışır bence. Şimdi püre haline getiriyorum. Dediğim gibi rondodan geçiyorum. Kıvamı da tam istediğim gibi oldu. Şimdi buzdolap poşetini ortadan ikiye bölüyorum. Güzel bu şekilde şekil veriyorum. Rulo gibi düşünün. Aynı mozaik pastayı nasıl yapıyorsunuz o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi buzdolabı poşetine güzelce şeklimi verdikten sonra sarıyorum. Buzlukta 3 saat kadar bekletiyorum. Güzel şöyle sıkı sıkı sarın. İki tarafını da şöyle hava almaması gerekiyor. Şu şekilde sarın ve buzlukta dediğim gibi 3 saat kadar bekletin. Üzerine de çikolata sosu eriteceğim. Şöyle 60-70 gram kadar çikolata erittim. Biraz bitter var içerisinde. Biraz da normal sütlü çikolata var. Nasıl isterseniz damak zevkinize göre yapabilirsiniz. Erittiğim çikolatayı kabak mozaiğimin üzerine döküyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde kaplıyorum üzerine çikolata ile. Gerçekten inanılmaz lezzetli oldu arkadaşlar. Denemeyenler varsa mutlaka deneyin diyorum. Harika oldu. Çikolata donana kadar da buzdolabında bekleteceğim. Altında yağlı kağıdım var. Kolayca da zaten alabilirsiniz. Asla yapışmaz. Evet, gördüğünüz gibi her yerine eşit bir şekilde sürdüm. Artık dolaba kaldırabilirim. Çikolata donana kadar buzdolabında bekleteceğim. Şimdi servis tabağıma da aldım. Üzeri kıtır kıtır çikolata kaplı ve içi yumuşacık olan bu tatlımı gerçekten tavsiye ediyorum. Kahvenizin yanında harika lezzet katacaktır. Ben üzerini beyaz çikolata ile süsledim. Siz dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şimdi içini kesiyorum.
İçi sürpriz yumurta gibi gerçekten. Üzeri çikolata kaplı, içerisini kestiğimiz zaman harika bir görüntü. Turuncu, aynı dediğim gibi mozaik kabak mozaik harika oldu gerçekten. Denemeyenler mutlaka ama mutlaka deneyin diyorum. Şimdi size deneyip yakından da göstermek istiyorum. Dediğim gibi dışı çıtır çıtır çikolata kaplı, içi yumuşacık, lezzet bombası gerçekten. Gördüğünüz gibi efsane görüntüsü de var. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa, bal şeker olsun. Videolu Yemek Tarifleri kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni gelecek tariflerim için zili tıklamayı unutmayın. Yepyeni tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.